Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle A yetmiş birin Samsung Galaxy A yetmiş bire yakından bakıyoruz. İsterseniz videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar A yetmiş bir bize neler sunuyor hep birlikte buna bakalım. Öncelikle arkadaşlar cihaz oldukça ekranı geniş olduğunu söyleyebilirim. Ekran konusunda biraz daha büyük olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. İsterseniz hemen özelliklerine geçelim arkadaşlar. sekiz gigabayt RAM kullanıyor. yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza var arkadaşlar bu cihazda bulunmakta. dört bin beş yüz miliamper batarya var. Bu cihaz için yeterli olacağını düşünüyorum. Ve aynı zamanda arkadaşlar şöyle isterseniz özelliklerine de şuradan bakalım arkadaşlar. Hemen Google'a giriyoruz. Hemen buradan A yetmiş birin özelliklerine bakalım. Hemen özelliklerine bakacak olursak altı nokta yedi inçlik bir ekrana sahip, dahil depolama yüz yirmi sekiz gigabayt, sekiz gigabayt RAM'i var arkadaşlar. Çift sim kart ve hızlı şarj dört buçuk G'ye uyumlu arkadaşlar, bunu da söylemek gerekirse. Öncelikle hemen şuradan özellikleri ol-, özelliklerin tabii ki renk seçeneği mavi, gümüş, siyah renk seçeneği de bulunmakta. İsterseniz bize neler sunuyor ona bakalım arkadaşlar. Şimdi A yetmiş bir tabii ki oldukça güzel diyebiliriz. Performans olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hani P U B G vesaire oyun performansı da iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi isterseniz cihazımızın kamerasına geçecek olursak burada kamera altmış dört megapiksellik kamera var arkadaşlar. Buradaki selfie kameramızda otuz iki megapiksellik kamerası bulunmakta. Öncelikle Google arayüzü asistanı oldukça güzel arkadaşlar. Buradan işte şey yapabiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel. Şimdi cihazımızda kamerası da güzel oldukça arkadaşlar. Bunu da söylemek gerekirse. Şimdi bu cihazda güncelleme de ayrıca geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Oldukça şey de güzel diyebiliriz. Öncelikle hemen şuradan ayarlar menüsüne girelim arkadaşlar. Ayarlar menüsüne girdikten sonra buradan yazılım güncellemesinde mesela buradan işte yazılım güncellemesini şu şekilde güncelleyebiliyorsunuz. Tabii ki burada güncelleme, yeni ge-, gelen güncelleme de var arkadaşlar. Quick Share geliştirildi diyor. Samsung Galaxy'de tabii ki cihazlar arasında dosya paylaşımı iyileştirilmesi bu güncellemede oldukça güzel diyebiliriz. bir Haziran iki bin yirmi birde gelen sürüm arkadaşlar. Tabii ki öncelikle bunu da söylemek gerekirse. Şimdi cihaz tabii ki telefon hakkında girdiğimizde şöyle şuradan I M E I numaraları kapatayım arkadaşlar. Şöyle buradan tabii ki şöyle isterseniz.
Arkadaşlar tabii ki buradan cihazımızın tabii ki Android on bir desteklediğini görüyoruz. Aynı zamanda üç nokta bir sürümü de burada yer alıyor. Burada ayrıca arkadaşlar ana bant sürümü, işte Google Play Sistem güncellemesi ve ayrıca bu şekilde bir Haziran iki bin yirmi birde gelen güncelleme diyebiliriz. Arkadaşlar tabii ki bu cihaz Android on bir desteklemesi güzel bir durum arkadaşlar. Bu arada Samsung'un kendi asistan uygulaması da var. Bu da oldukça güzel diyebiliriz. Hemen şuradan tabii ki basılı tutuyorsunuz. Buradan işte asistanı açabiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir durum. Güzel bir şey olduğunu söylemekte fayda var. Kamera konusuna gelelim arkadaşlar. Kamera tabii ki kamera şeyine gelecek olursak hemen isterseniz gösterelim kamerasını da. Şöyle kamera bölümüne girelim. Kamerası da oldukça güzel olduğunu kesinlikle söylemekte fayda var. Genelde Samsung'ların kamerası güzel oluyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi cihazımız tabii ki oldukça güzel. Ben şu kamerayı da bu arada sağ yapayım. Şöyle. Heh. Şöyle yaptıktan sonra cihazımızı biraz gezinelim. Hızlı olduğunu söyleyebileyim arkadaşlar. Gezinirken oldukça uygulamaya işte uygulamaya girmesi oldukça güzel olduğunu kesinlikle söylemekte fayda var. Bu da oldukça güzel bir şey olduğunu söyleyebileyim. Tabii ki ayrıca hı-, hızlı bir şekilde giriyor uygulamaya, işte YouTube'a vesaire. Hemen şöyle YouTube'a girelim arkadaşlar. YouTube'a da girince bu şekilde şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da oldukça güzel. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde şey yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere.